Römorklu araçla cebe girme işlemi. Sol sinyalimi verdim. Öncelikle yola doğru, dışarıya doğru çıkıyorum. Sonra sağ sinyalimi verip sağ sinyalimi verip yolun başında duruyorum. Trafikte olduğum için bir tehlike olmasın diye dörtleri yaktım. Sonra römorku sağa yönlendirmek için direksiyonumu, direksiyonumu hafifçe sol, sola çevirdim. Vitesimi geri vitese alıyorum. Sonra aynadan römorka bakarak geri geri gidiyorum. Direksiyonu biraz sola çevirdiğim için römork yavaş yavaş sağa doğru yönlendi. Sürekli gidersek bu şekilde römork katlanarak ilerleyecek. Katlanmayı engellemek için biraz sağ yapıyorum. Sağ yaparsak römorkun açısı azalır. Sol yaparsak açı vermiş oluruz. Çok küçük bir açıyla, çok küçük bir açıyla römorku cebe doğru yönlendiriyoruz. Cebe doğru alıyoruz iyice. Çok küçük bir açıyla. Çok büyük açıya gerek yok. Böylece gidiyoruz. Gidiyoruz. Yeterince kaldırıma yaklaştıktan sonra, yeterince kaldırıma yaklaşıyorum. Daha tamamen tamam. Yeterince yaklaştım. Yaklaşık yarım metre ile bir metre arasında bir mesafe kalınca direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Tam sağ. Römork sağ tarafımda kaybolacak. Sol tarafımda inceliyorum römorku. Sol tarafımda neredeyse römorku inceliyorum. Römork neredeyse şerit içerisinde yaklaşık bir düz bir konuma gelecek kadar geliyorum. Aracımızın açısı da yaklaşık olarak kırk beş derece bir açı gibi olabilir. Ee, şöyle bir konuma geldikten sonra direksiyonumu tam sola çeviriyorum. Tam sol. İçeriye doğru, cebe doğru ilerlemeye devam ediyorum. Öncelikle buradan römorkun birleştiğini, bütünleştiğini görmem lazım. Araçla römorkun bütünleştiğini. Gördüğünüz gibi bütünleşti. Aynı şekilde burada sağ tarafta bakıyorum. Bütünleşti. Böylece park işlemini öne doğru düzüz, arkaya doğru düzüz. Eğer biraz daha kaldırıma yaklaştırmak istiyorsam hafif sollu, biraz daha sağa yön verdim gördüğünüz gibi hafif sol yaparak. Biraz biraz daha kaldırıma yaklaşarak ilerlemeye devam edelim. Sol yaptım, kaldırıma yaklaştırdım. Sağ yaparak önünü kesiyorum. Yaklaştırmak için kaldırıma öncelikle az bir şeyi sol yapıyorum direksiyonda. Sağa yönlendiriyorum. Sonra sağa gidişini kesiyorum. Biraz sol yapıyorum, yönlendiriyorum. Sonra sağa gidişini kesiyorum. Böylece iyice yaklaştırmış olduk. Önümüz düz.
Park işlemi tamamlanmış oldu. Solumuzda yeterli boşluk var, sağımızda yeterli boşluk var. İşlemimiz tamam.